Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Ve arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Aslında arkadaşlar ben bunu izlemiş, oynamıştım. Bayağı kasmıştım. 20 dakikalıktı video ama hata oluştu. Şimdi düzelttim o hatayı, bir daha çekiyorum. Şimdi arkadaşlar burada korku oyunu ama zombiler var sadece. Çok da korkunç değil. Yaşınız arkadaşlar 7'den ya da 6'dan küçük değilse korkmazsınız bundan. Bu zombilerden arkadaşlar. Korkunç değil çünkü. Arkadaşlar bu ilk bölüm. Yok değil. İlk bölüm. Böyle bir oyun. Ateş ediyorsunuz ve zombileri öldürmeye çalışıyorsunuz. Buradan şey yapamıyorsunuz tabii. Oradan arkadaşlar. Hadi gelin doluşun buraya. Sizi tekte alacağım. Ha, ne oldu? Nasıl? Ölmedi. Nereden vuruyor? Arkadaşlar bırakın beni. Arkadaşlar daha eğlenceli başlamıştı oyun başı. Arkadaşlar eski videomu daha çok beğendim. İyi, haritadan bakıyorum şu anda. Hep buradan geliyorlar. Arkadan gelenler olursa arkadaşlar hallederiz. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Ses çıkmış olabilir videoya. İzleyeceğim ben videoyu. Oraya dıt falan koyarım işte. Bir şeyler koyarım arkadaşlar. Küfür değil. O durdur şey bipleyeceğim şey. Ses geldiyse arkadaşlar. Tabi bipi koyabilirsem. Isık. Gelin buraya. Ah, buradan geldin, gördüm haritadan ya. Hep zaten buradan geliyorlar.
Ay ne kadar çok zombi. Tamam, 4 tane zombi var. Şu anda 2 tane. Şu anda gelmediler. Zombiler şu anda spawn olmadı. Tamam. Buradan geliyorlar. Buradan birisi şöyle yaptı bana. Şuradan geliyor. Tamam arkadaşlar, kazandık. Arkadaşlar buna 5 ya da 10 like gelirse yarın yeni bölümü geliyor arkadaşlar. Işığı açayım, çok karanlık. Bir dakika arkadaşlar ya. Tak ses gelebilir diye. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan close diyorum. Level up. Buy diyeceğim de. Arkadaşlar. Silahımız yok. Hiç. Şunu alacağım. Bandajı şuraya koyacağım. Bunlar silahtı. 100 zaten yok bizde. Tamam arkadaşlar, çıkıyoruz buradan. Almıyoruz. Arkadaşlar yine buna bastım ya. Tıp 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 tıp. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi açıyorum, ne gelecek? 4 bandaj geldi ya. Neyse. Yeni şurası gelmiş arkadaşlar. Play diyoruz. Ve arkadaşlar bu video 20 dakika olacak. 25 de olabilir. En son çektiğim video 25. Ay arkadaşlar pardon. Buradan şey gelecek. Tamam, buradan bir tane zombi. Buradan bir tane daha zombi. Bir vursun arkadaşlar bize. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan şey doldur diyorum. He, canımı full mü dolduruyor acaba? Şunu koy. Buraya gelebilenler şey olsun. Ve arkadaşlar silahımızın bir mermisini bitirelim.
Buradan Aa, arkadaşlar olmuyor. Arkadaşlar olmuyor. Oluyordu, tamam geldi mermi. Al şu mermileri o. 86 tane mermim var. Şu anda birileri yok ve arkadaşlar bu 100 megabayt, 1 gigabayt değil, çok güzel bir oyun. Bir de arkadaşlar bunların kalitesi çok güzel. Kalitesi çok güzel. Ve arkadaşlar hiç kasmıyor. Arkadaşlar hiç kasmıyor. Çünkü arkadaşlar bu güzel bir oyun olduğu için kasmıyor. Bunda Roblox falan bütün her şey kasıyor. Bir tek bu kasmıyor. Hatta arkadaşlar grafikleri bayağı yüksek şu anda. Tamam. Arkadan birileri gelmiyor. Tamam. Şimdi anda hiçbir kimse yok. Buradan giremiyoruz ki. Şuradan gelenlere bir şey yapalım. Al. Ölmedi. Öl. Arkadaşlar bu seri boyunca ölmememi istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 10 like atın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle çok akıcı oynanılıyor. Bunlar bir yere düşsün. Yere düşünce vuramıyorlar mı? Bakacağım. Evet, vuramıyorlar. Vuruyorlarmış. O patladı. Öldüler. Bu ağaç. Güzeldi. Şuradan. Bunlar açılmıyor ya nedense. Arkadaşlar çok kolay da bu sınırsız falan mı modu ya? Tamam, artı 3 can aldık. Ah ah ah. Kaç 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 kaç. Ey! Arkadan da geliyorlar.
Mermimiz biterse gittik arkadaşlar biz. Herkes bir buraya toplansın bütün zombiler. Çok yakına girenleri öldürürüm. Girme yakına. Girmeyin yakına diyorum. Girmeyin yakına. Girmeyin yakına. Girmeyin diyorum. Girmeyin. Girmeyin. Girmeyin, girmeyin, girmeyin. Şu mermiyi al. Aa! Dalıyorum adamlara. Hem de kayakla arkadaşlar. Ay, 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 ay. Çıkın. Canını seven kaçsın. 3 tane şeyim kaldı. Yeniledim canımı. Canım 2'ye düşmüş. Ha, bu bölüm şey mi arkadaşlar ya? Arkadaşlar bu bölümü kazanmaya bakalım arkadaşlar. Tabii ölünce sınırsız mod herhalde bu arkadaşlar bu. Buradan adam geliyor. Zombi. Şu anda haritada hiç kimse yok. Buradan geliyor ve ben onu öldürüyorum. Ondan sonra bu çok fazla geliyorlar. Arkadaşlar korkmaya başladım ya. Arkadaşlar, arkadaşlar kaçın. Aa, help, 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 help. Gelin. Ha. Ne oldu? Ne oldu? Hep de kilolu zombiler geliyor. Buradan birisi geliyor mu? Yok. Arkadaşlar şu şeyi al mermiyi. Tamam, şu anda birisi yok. Ve buradan birisi geliyor. Ben de onu öldürüyorum. Buradan adam gelecek. Doldursam mı canımı? Canımı bire düştüğünde dolduracağım. Kaçacağım. Kaçacağım. Çabuk. Kaçarak vur.
Gelmeyin. Geleni vururum. Hayır. Mermim yedi. Aldım. Tam mermiyi aldık. Ha, arkadaşlar ay arkadaşlar. Korkudan şey oldum, öleceğim. Arkadaşlar oyun korkunç değil. Ah, doldur şeyimi. Aa, gelin. Arkadaşlar oyun korkunç değil ama öleceğim diye korkuyorum şu anda. Tamam. Öleceğim arkadaşlar. Öleceğim arkadaşlar. Öleceğim, öleceğim diyorum. Arkadaşlar bazen konuşmayı unutuyorum. Gel buraya. Şu mermiyi al. Arkadaşlar bu oyun sonsuz mu? Bu oyun modu sonsuz mu oyun modu herhalde. Aa! Arkadaşlar bir de bu oyunun adını açıklamada yazacağım. Oynarsınız siz de. Çok harika bir oyun. Sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar anlarsınız. Ha, hayır hayır hayır. Gelmeyin abiler ablalar ya. Tamam, oyaladık adamları. Ha. Aa! Gelin. Sen kaldın bir tek. Hemen buradan mermi al. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum oyunu. Daha akşam 6'da indirdim. Ya da arkadaşlar 7'de de olabilir. Hatırlamıyorum. Ama güzel oyun. Tavsiye ederim. Aa, da, da. Şu anda haritada gözükmüyor ya zombiler. Ama zombi var. Aa, gelin buraya. Çıldırttınız. Seri boyu.
Ölmeyeceğim. Seri boyu ölmeyeceğim. Arkadaşlar ben böyle bölüm bitene kadar video bitene kaç dakika oldu ya? Arkadaşlar 15 dakika tamam. 10 5 dakika sonra ya da 10 dakika sonra bitiririm. Az daha vuruyorlardı. Arkamdan birisi geliyor. Haritada görebiliyorum. Buradan. Aa, arkadaşlar canımı dolduracağım. Çünkü belli değil mermimin biteceği bitmeyeceği. Bu zombiler ölene kadar. Tamam. Şu anda mermim 32. Arkadaşlar çok zorlandım. Arkadaşlar ya çok kolay geliyor olabilir ama birazcık zor. Şunları patlatabiliyoruz mu acaba? Patlamıyor. Gel. Aa! Arkadaşlar bu zombiler bitene kadar benim mermim bitti. Hayır, hayır, hayır. İmdat, help me, help me, help me. Help me. Tamam. Şarjörüm doldu. Gelin, sizden mi korkacağım? Şunların mermilerini de al. Arkadaşlar çok pro oynuyorum. Şunun mermisini al kaç. Mermiyi alıp kaçıyorum arkadaşlar ben. Bayağı arkadaşlar iyi oynuyorum şu anda. Tamam. Nice diyorlar ya. Spider-Man. Ne alaka bilmiyorum. Hot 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 tut tut tut. Gelin sizden mi? Sizden korkan sizin gibi olsun. Şu anda arkadaşlar kolay. Çok kolay. Mermim bitmediği sürece. Mermim biterse kötü. Çünkü kötü. Arkadaşlar. Arkadan birisi mi geliyordu? Yok, gelmiyor. Şurayı tutmamız lazım.
Ölün. Arkadaşlar ölüyorlar. Buradan birisi çıkacak. <laughs> Çok eğleniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hareket etmiyorum bile, o kadar kolay. Yaklaşamıyorlar. Şuradan birisi çıkacak arkadaşlar. Buradan kesin %100 birisi çıkacak dedim. Birisi çıkıyor yine buradan. Birisi çıkacak buradan yine. Birisi çıkacak. İkisi iki tane çıkacak. Üç taneler. Şurada birazcık hareket etmem lazımdı arkadaşlar. Sonsuz modda arkadaşlar hayatta kaldım. Arkadaşlar şu anda çok kolay oyun. Noob oyunu. <laughs> Bu noob. Noob zombiler. Tabi arkadaşlar ilerleyen şeyler de zor olabilir. Şuradan birisi gelecek. Şu ateş ettiğim yerde işte şuradan. Hayret. Buradan birisi gelecek dedim. Yine. Arkadaşlar çok güzel bir video oluyor şu anda. Öldüler. Sen mi bana geleceksin acaba? Aa, hızlı geliyor bu zombiler. Ya bana hiçbir şey fark etmez be. Yok oldunuz işte. Şuradan adam geliyor. Adam değil, zombi aslında. Ben gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyecektim ama telif olabilir falan. Ondan sonra uğraşamam. Arkadaşlar şimdi buradan hiçbir şey gelmiyor. Evet arkadaşlar saldırmaya gidiyorum ya. Beni takip ediyorlardır. Dedim ya, geldi bir tane zombi.
Arkadaşlar çok noob zombiler ya. Gelin gelin. Arkadaşlar. <laughs> Ham ham ha ha ha. Arkadaşlar bu çok izlensin arkadaşlar bu video. Ve arkadaşlar ölün. Güzel arkadaşlar, bu oyun indirmenizi açıklamada oyunun ismi mevcut. Oradan siz de Google Play veya App Store'dan indirebilirsiniz. Hey, birazcık hareket edeceğim. Buradan adam geliyor. Geliyor adam. Buradan adam geliyor. Gelin, ben sizden mi korkacağım? Noob zombilersiniz zaten. Sizden mi korkayım? İki mermi atıyorum, ölüyorsunuz zaten. Çok olunca ama birazcık sıkıntı oluyor. Heh, 4 tane. Benim için hiçbir şey. Bir tane de arkadaşınız katıldı bana. Katıl istediğin kadar katıl. Katıl. Öleceğiniz zaten. Kaç dakika olmuş arkadaşlar? 23 dakika arkadaşlar. O zaman ben burada arkadaşlar videomuzu bitirelim. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.